Bir daha yap aynı şeyi. Yanına al.
Arkadaşlar Murat Anlı
Yanına al önce. Yan yana. Paralel olsun.
şu anda Isparta Davraz'da zirveden iniyor.
Oradan da bastır. Yukarıdan tut biraz daha. Bastır kalkan.
Burada.
Bak çek. Yan duracağın için kaymayacaksın.
Arkasından bir kişi daha onu takip ediyor. Bir hataya düşmüş olmalı arkadan. <laughs>
<laughs>
Dur öyle. Çek öyle. Ayak içlerini içeriye bas. İçeriye. Aynen öyle. Bıçaklar yere saplarsın. Aynen. Bak. Karstapan dediğimiz olay bu. Şunu düşün. Bana bak önce. Ayaklarına bak. Eğer ki ön taraf birleşirse dururum. Düz yaparsam gitmeye devam ederim. Mantık şu.
Bravo!
Buza değmesi lazım durması için. Tamam mı? Yani
Gidiyor mu acaba sesimiz?
açtım, kapattım.
Bilmem.
Arkayı ne kadar çok açarsan o kadar çok rahat durursun. Yani e, hızlı durursun. Tamam mı? Ama bunu aşırı açarsan bacakların ayrılır. Düşersin. Çok değil. Bunu yavaş yavaş yapman lazım.
Orada kalma. Devam ediyor.
Bak daha gidiyor gidiyor daha.
Bekle. Bak benim duruşumu izle. Yan yana koydun mu? Bunu şöyle yapacağım.
Sağ taraf dereden inecek.
Yavaş yavaş birini sağa, öbürünü yana. Birini sağa, öbürünü yana. Ama fazla fazla değil.
Nerede la bu?
Şu bir öncelik söyleyeceğim. Bir saniye bekle. Batonlar senin şu an herhangi bir işine yaramayacak. Şunu unutma. Kaval kemiklerin o ayakkabıların kulak kısmına değmesi lazım. Yani kayarken şu pozisyonun şu olması lazım. Şu kaval kemiklerin buraya değecek. Aynen. Çok böyle eğilmene gerek yok. Çok dik durmana gerek yok. Bu kaval kemikleri değecek. İstersen dik dur. Bak mesela şu an ben
Orada bir derinlik varmış. Demek ki o kadar da dik değil.
Hmm.
Tamam mı? Şimdi bir sağa
<laughs> Arkasından giden de onu takip ediyor.
Aha aha geliyor.
sol ayağını yanına çek.
Takip ediyor arkasından. Ama o nasıl gelecek bunu merak ediyorum.
Sağ ayağı biraz daha çek. Sağa doğru dön.
Ben de çok düşünüyorum şu an.
Yanlış yaptı arkadan gelen.
Yanına.
Bak geliyor. Evet. Deli olan.
Deli olan geliyor.
Deli olan bu dağlardan iniyor dostlar.
Sağa biraz daha.
Arkadaşlar Davraz zirveden inen deli olan.
Sağdakini biraz daha sağa. Dönüyoruz yavaş yavaş. Onu anlatmaya çalışıyorum. Anladın? Aynen. Şimdi kaymaya başlayacağın zaman bunu tutuyorsun. Şöyle yapıyorsun. Düşeceksin. Düşeceğin zaman, düşeceğin zaman şuna
Bravo.
Nerede ya?
üst üste binerse düşersin bu arada.
Hı, orada.
Birleştir, aç, içeriye bas, içeriye bas, aç o araları. Araları birbirinin üstüne binmesin. Anladın mı? Durdun mu? Durdun. Çok aç, çok öndesin ama. Çok öndesin. Yani çok şeysin. Böyle aşağıdasın. Dengen aşağıya kayıyor. Biraz daha biraz gitsin. Sadece bacaklarını indir. İçe doğru bastır. Üst üste binmeyecek ama daha.
Bakıyor bayağı. İnceliyor, keşif yapıyor.
Bu mesafeyi koruyarak arkayı biraz daha açabilirsin.
Şurası çok dik. Buradan inseydi şu dereden belki daha fazla dikti orası.
Arkayı açtım. İçe basıyorum, gördün mü? Şimdi ufak ufak ayaklarını düzleştir.
Bence şöyle gidecek.
Düzleştirince kaymaya başlayacaksın.
Sağ tarafa.
İçe basmayacaksın.
Oradan tekrar gelecek dik.
Öteki nerede öteki kişi?
İçe basma. Durmak istediğinde içe basarak
O orada kaldı bak orada.
Kayıp.
makas yap.
Evet. Tepede mi?
He.
Evet, şimdi gidiyorsun. Batonları kaldır yerden. Önüne bak. Şimdi yap kar sapanını. Orada kar sapanı. Evet. Basma
Oha! Kar bol herhalde ki gömülüyor. Adım başı gömülüyor. Orada biraz dik mi ne? İyi yansıyor. Güneşi tam alan yerler bayağı dik herhalde.
Tabii. <laughs> Gidemiyor.
Oho!
Gidemiyor deli olan.
Kayıyor. Yaklaştırdın mı?
<laughs> Aynen.
Orayı orayı zoomla istersen.
Nerede? Nerede la bu? Ha burada. Zoomladım.
Düşme anını falan çek.
<laughs>
<laughs> Kamerayla geliyor bir de. Kamera olmasa daha rahat gelir belki. Oo, çok dik herhalde. Düz inemediğine göre. Aa, kuğu gibi süzülerek geliyor. Deli oğlan.
Arkasına kattığı kişi orada kaldı garibim.
He, gelemiyor evet.
İnemeyecekti. Kurda kuşa yem olur.
Şimdi yalnız buraya ulaşı.
Diyor ya, kurdun kuşun da hakkı var diyor ya, herhalde o orada. <laughs>
Ee, buradan şimdi yukarı çıkamayacak. Çıkaracak aşağıda öyle gelecek.
Bilmiyorum ki.
Değil mi?
Herhalde.
Bence de.